Kanalıma ve Sinem Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere etsiz bezelye yemeği tarifim olacak. Burada benim 600 gram bezelyem var. Ben dolaptan alır almaz bir 5 dakika haşladım, süzdüm. 1 adet kuru soğanım var. 1,5 adet orta boy havucum var. 2 adet küçük boy patatesi bu şekilde küp küp doğradım. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, karabiber ve kırmızı biberim olacak, zeytinyağım olacak, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı da tereyağı kullanacağım. Bu isteğe bağlı, isterseniz kullanmayabilirsiniz. Geçelim hemen yapımına. Tenceremizin içerisine bir miktar zeytinyağımızı alıyoruz. Soğanlarımı ekliyorum. Havuçlarımı da ekliyorum. Neden? Havuçlar biraz sert olduğu için soğanla birlikte biraz daha yumuşamasını istiyorum. O yüzden bu şekilde kavuruyorum. Tereyağını da ekliyorum. 2-3 dakika soğanla havucumu bu şekilde kavurduktan sonra üzerine patateslerimi ekliyorum. Bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Salçasını da ilave ediyorum. Bu şekilde kavuruyoruz. Bir miktar un da kullanacağım ama şu an unu şu anda değil. Sebzeyle beraber çok rahat kavrulmadığı için daha sonra sulandırarak yemeğimi ekleyeceğim. Evet, bu şekilde kavurmak yeterli. Üzerine bezelyelerimi ekliyorum. Üzerine karabiber ve kırmızı biber kullandım ben. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Üzerine sıcak su ilave ediyorum. Evet, suyumuzu yeteri miktarda ekliyoruz. Şöyle karıştırıyoruz. Yemek kaşığı unumu bir miktar suyla açtım. Yemeğime ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Evet, yemeğimizi kontrol ettim. Patatesimiz pişmişse yemeğimiz tamam demektir. Ocağın altını kapatıyorum. Toplam 20 dakikada kaynadı benim yemeğim. Hemen bu şekilde sunuma alabiliriz.
Buraya kadar videomu izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere.